Definecilerin yaptıkları en büyük hata çoğunlukla hikayelere dayalı define ararlar. En belirgin hikayeler buradan eşkıya geçmiş, Yunanlı burayı sormuş, burada eskiden şu varmış, nenem anlattı, dedem görmüş gibi tamamen kurguya dayalı define avcılığı yapılmasıyla alakalıdır. Bu hikayeler aslında bir de cin, tılsım ve hoca işleri karıştı mı Arap saçına döner. Şimdi ortada belli işaret yoksa tamamen hikaye üzerine define avlamaya çıktığımızı düşünelim. Bu yanlış üzerine bir de tılsım kurgusu katarak yaptığım iş definecilikten çıkar, bohçacılık olur. Define araştırmacıların yüzde sekseni bu anlatım şeklinde define aramaktadır. Bu şekilde başarı elde etmemiz çok zordur. Bu iş araziyi köstebek yuvasına çevirmekten başka bir işe yaramaz. Bu çalışmaların getirdiği sonuçları başında cinler defineyi kaydırdı, yalanı vardır. Gerçekten yanlış yeri kazdığını kabul etmektense suçu cinlere atarak işin içinden sıyrıldığımızı düşünürüz. Şimdi sizlere definecilerin ruh yapısından bahsedeceğim. Bu maddeler definecileri kızdırabilir ama yapacak bir şey yok. Hakikat bunlar. bir. Aşırı derece maceraperesttir. Çoğunlukla define masalları ve efsaneleri severler. Genelde saklı konuşurlar, hep sağlam adam ararlar. iki. Antikacı ve eskicilerde dolaşarak hep bir hazine haritası bulmaya çalışırlar. Fotokopi kağıtlarını bile harita sanıp kahvehane köşelerinde ceketin iç cebinden çıkartıp elinde harita olduğunu söylerler. Fotokopi kağıdını harita sanıp gerçekte var olmayan coğrafya peşine koşarak ömürlerini tüketirler. Güven meselesini aşmakta oldukça zorlanırlar. Defineciliğin ekip işi olduğunu kabullenmektense araziye az kişiye giderler. Üç kişi bulursak mal üçe bölünür diye sayı azaltma politikaları yaparlar. dört. Kurtuluş reçetesi olarak gördükleri define dedektörünü alırlar. Çok heyecanlıdırlar. Yarın gidip heybe dolusu beşi birlikleri, külçeleri, bakraç dolusu yedi deve yükü hazineyi toplayıp geleceği sanarlar. Araziye çıktıktan sonra dedektör ilk sinyali alır. Herkes heyecan basar. Başlarlar kazmaya. Çıkan ya alüminyumdur ya da teneke. Tüm hayaller suya düşer. Günler böyle devam edince başlarlar cihaz aldıkları firmayı topa tutmaya. Bir dedektörün yapabilecekleri nedir? Bununla alakalı hiç bilgileri yok.
beş. Genelde gece iş başına çıkarlar, çocuk ağlaması, yer sallanması, uğultu gibi garip sesler duyarlar. Bu kazı da diğerler gibi hayal kırıklığı ile sonuçlanır. Yanlış yeri kazdıklarını kabullenmektense cinler defineyi kaydırıyor diye hayali teoriler üretirler. altı. Surfer gibi programlar kullanıp uydudan define yeri tespit ettiklerini sanarlar. Oysa ki Surfer yüzey haritalama programıdır. Google Earth ile çekilen resimler üzerinde iki B, üç D çalışmalar yapılır. Surfer ile yerin altını görme mümkün olmayacaktır. Biraz ağır oldu ama kusura bakmayın. Definecilerimizin yüzde seksen gibi büyük bir çoğunluğu böyle. Tabi burada tılsım vesaire yok demiyoruz. Tılsımlı defineler, cinlerin sahiplendiği defineler var. Fakat her kazıyı bu işlerle bağdaştırmak çok yanlıştır. Bir de profesyonel bir şekilde define nasıl aranması lazım, bir de ona bakalım isterseniz. Öncelikle gerçekten define olduğu inandığınız net define işareti bulmalısınız. Bu işaret üzerindeki çalışmalarınız kısa vadeli olmamalı. İşareti ilk gördüğünüzde çözümde başarılı olmanız imkansızdır. İşaretin en az iki yüz metre çevresinde dolaşıp coğrafyayı iyi tanımanız gerekir. Bu ilk gün pek işe yaramaz gibi görünür ama işaretin yanına iki üç gün sonra gittiğinizde ilk gittiğinizde arada çok fark olduğunu, çözüm için ipuçları elde ettiğinizi fark edeceksiniz. Aradan birkaç gün geçtikten sonra üç kez gittiğinizde coğrafya artık sizindir. Şimdi işareti çözmeye başlayabilirsiniz. Bu söylediklerim çok önemlidir. İşaretin yanına bir kez gidildiğinde o işareti çözmeniz imkansızdır. Bunu kendiniz de anlayacaksınız. İki veya üç ziyarette her şey çok farklıdır. Artık nokta atışları yapabilirsiniz. Bunun için size gerekli olan net işarettir. Net işaret görmediğiniz yerde define aramaktan kaçının. Şimdi sıra yer tespitinde. Hiçbir işarette son nokta bir defada bulunmaz. Hatta işaretlerin çoğu son noktayı vermez. Sadece yön ve mesafe verir. Son nokta sizin becerinizle alakalıdır. Hal böyle olunca çözüm sürecinde en az üç yer belirlenir. En verimli olandan başlayıp verimsize doğru hareket edilir. Tabi burada size bir de define arama dedektörü gerekli.
Bilgi birikimi ne kadar önemliyse dedektörde o kadar önemlidir. Bilgi sizi defineye ne kadar yaklaştırırsa dedektörde daralan alan içinde son noktayı bulmanıza o kadar yardımcı olur. Zaten dedektörler de bu işe yarar. Umarım anlatabilmişimdir.